Daha da gidecek miyiz?
Biraz daha.
Şuraya bakar mısın? Nasıl güzel. Ha, düğün mü vardı acaba burada?
Burası senin için hayat.
Nasıl? Benim için derken? Burası rüya gibi.
Sevdin mi?
Bayıldım. Sen delisin.
Aklımı başımdan alıyorsun çünkü. Hadi gel. Üşüyor musun?
Esiyor biraz ama önemli değil.
Şimdi nasıl?
Kesinlikle daha iyi.
Sana hediyeni vermeden önce bir şey anlatmak istiyorum.
Dinliyorum.
Ben annemi burada kaybettim hayat. Şile'de. Çocukken bir yazlığımız vardı. Sürekli gider gelirdik. Annem beni denizde kurtarmak için boğuldu. O zamandan beri buraya gelişim sayılıdır. Buraya ilk onunla gelmiştim. Seninle gelişim ikincisi.
Çok üzüldüm Murat.
Buraya seni üzmek için getirmedim. Ben hayatımdaki en önemli kadını buradan uğurladım. Şimdi eğer kabul edersen hayatımdaki diğer en önemli kadını burada karşılamak istiyorum. Annemden geriye birkaç silikanı ve bir iki eşya kaldı.
Bu da onlardan biri.
Bu annenin kolyesi mi?
Hı hı. Evet.
Alamam.
Alacaksın. Çünkü hayatımın en önemli kadınının bir parçasını taşımanı istiyorum.
Yatak boş, oda boş, ev boş, duvarlara vuran ışık. Yüzümde karanlık.
Hayatıma hoş geldin hayat.
Yine mi sen bayram günü gibi gelen? Kaçamadım, külleri hala sıcak. Kalbimi durdurup kaybolan bir tuzak oluyor her sokak.
Doğum günün kutlu olsun hayat.
Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev. Dizlerinde dizlerim, boynunda ellerim, boğulur gibi yeniden her gece her gece. Doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim? Hiçbir şey istemedim, ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi, sadece beni sev.
Ben senin olabilmek için ölüyorum kadın.
Dizlerinde dizlerim, boynunda ellerim, boğulur gibi yeniden her gece her gece.
Ben de senin için.
Doğalım mı sevgilim, doğalım mı sevgilim?
Hiçbir şey istemedim. Ne yatak ne oda ne de ev. Sen de bırak her şeyi sadece.